İşte çek işte kafana göre ya.
Ha, kırmızı pantolonu da
İzmir'den.
İzmir'den. Dağcıyız biz.
Raziye, fuşyaların önünde seni tek çekmem lazım. Çok süper. Ben bu fuşyaları bu sene ilk defa. Siz de çekeyim mi hocam iş yerine? Bu doğayla, doğa tutkunu olduğumu söyleyeyim. Doğayla buluştuğumdan beri hiçbir şey e, beni daha fazla mutlu edemiyor. O yüzden hep buralardayız. Spil'e bugün yine şakayıkların bu sene geç açmış hallerini görmeye geldik. İyi ki gelmişiz. Bu sene çok daha fazla ve çok daha renkli açmışlar. E, herkesi buraya görmeye ve zarar vermemeye davet ediyoruz. Asla koparmayız. Hatta yeğenimiz istedi. Onu da eğitiyoruz. O da kaç yaşındaydı Barbaros?
Altı.
altı yaşında. Bize mutlaka getirin, çok merak ediyoruz. Ayı gülü deyince çok büyük bir gül falan diye düşünüyor herhalde. <laughs> Hafızasında hayalini öyle canlandırıyor. E, getiremeyeceğimizi ona da eğitiyoruz, söylüyoruz. Özellikle şakayıkları görmeye geldik bugün. Böyle çok da işimiz vardı ama planlarımızın hepsini bir şekilde uydurup buraya ulaştık. İyi ki de gelmişiz. Bu sene çok güzel.
İzmir'den geldim arkadaşımla şakayıkları görmek için. Her yıl bu mevsimde şakayıkları görmeye geliyoruz. Şimdi kısa bir yürüyüş yapacağız. Biraz daha ileride çok güzel bir tarla var. Şakayık tarlası, oraya gideceğiz.